Zülal Kalkandelen, Öldüresiye sömürü. Covid-19 salgını başladığından beri sermaye sınıfı işçi sömürüsünü artırma çabası içinde. Bunun son örneğini MÜSİAD verdi. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği. İktidara yakınlığıyla bilinen derneğin yöneticileri çok parlak olduğunu sandıkları bir proje atmış ortaya. Bakmışlar ki salgın hastalık olunca çarklar durma riskiyle karşı karşıya, ne yapıp edip işçileri fabrikalarda tutmak için kendilerince dahiyane bir fikir bulmuşlar. Projenin adı İzole Üretim Üsleri. Buna göre 1000 işçi ve aileleri her koşulda üretimin sağlanması için hayattan izole edilip çalıştırılacakmış. Bu üslerde hayat dünyadan kopuk yaşanacakmış. Ne olursa olsun üretim devam edecekmiş. Giriş ve çıkışlar izne tabi olacakmış. Olası bir salgın durumunda kapılar tamamen kapatılacakmış. Ne kimse dışarı çıkabilecek ne de kimse içeri girebilecekmiş. Mesela sendika temsilcileri de giremeyecek ama üretim sürecekmiş. Üs içinde toplam 4500 kişi yaşayabilecekmiş. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Çevre Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı projeye onay vermiş. İnşası tamamlanan ilk üs 15 Haziran'da Tekirdağ'da açılıyormuş. Onun ardından İstanbul Hadımköy'de, güneyde Hassa'da ve bir tane de Karadeniz'de açılacakmış. MÜSİAD'ın internet sayfasında projenin görseli de paylaşılmış. Yan yana üretim tesislerinden oluşan bir yatırım üssü. İçinde sosyal aktiviteler de olacak diyerek insanları kandıracaklarını sanıyorlar. Oysa amaç belli. İşçiyi daha fazla sömürmek. Çok açık ki sermaye sınıfı koronavirüs salgınından kendisine fırsat çıkardı. Sokağa çıkma yasağı olduğunda bile üretimin sürdürüldüğü Gaziantep Merinos'ta koronavirüs bulaşan işçiye ceza kesileceği açıklandı. Metal Sanayicileri Sendikası fabrikalarda işçilerin sosyal mesafe kurallarına uyup uymadıklarının tespiti bahanesiyle elektronik pranga geliştirdi. İşçilerin cep telefonlarıyla entegreli çalışacak Mesafe adlı cihaz, mesafe kurallarına uyulmadığında uyaracakmış. Aslında bu sayede işçiler üzerindeki denetim artırılmak isteniyor. Şimdi de kriz ve salgın bahanesiyle izole üretim üslerinde işçiler tecrit ediliyor. Sermaye böylece virüs riski altında aralıksız işçi çalıştırma hayalinin projesini hayata geçiriyor. İktidara yakın işveren sendikaları belli ki AKP'nin takiye ustalığını taklit ediyor. Geçen ay işten çıkarmaları 3 ay süreyle yasaklayan kanun topluma müjde olarak duyurulmuştu. Ancak işin aslı öyle değildi. Gerçekte ücretsiz izin meşrulaştırıldı, ücretsiz izne çıkarılacak işçilere günde sadece 39 lira ödenmesi öngörüldü. Şimdi de MÜSİAD toplama kampına benzer bir projeyi sanki işçi sağlığını düşünüyormuş gibi tanıtıyor. Yerseniz. Ne acıdır ki sarı sendikalarda bu sömürü düzenine alkış tutmaktan utanmıyor.
Üstelik bu proje dünyada 650 üniversiteden araştırmacıların koronavirüs salgınının ardından demokratik toplum ve sürdürülebilir bir ekonomi yaratılması için yazdığı bildiriye de aykırı. 3000'i aşkın araştırmacı 3 temel ilkeyi rehber alıyor. İş yerlerini demokratikleştirmek, işi bir meta olmaktan çıkarmak ve çevresel sürdürülebilirliği sağlamak. Felaket anında giriş çıkışların kapatılıp işçilerin çalıştırılmasını öngören bir proje demokratik değildir. İzole üretim üssü tam aksine işi metalaştırıyor. Ama onunla da kalmıyor, işçiyi de metalaştırıyor. Zülal Kalkandelen.